Babacığım!
Ömrüm!
Senden sonra her şey iyiye gitmeye başladı. Sayende her şey doğrudan iyi gitti.
Ne yaptım ki?
İnandın. En kötü anımda da, umutsuzluğumda da inandın. Bazen gülümsedin. Ama bir şekilde Ömrüm ve benden vazgeçmedin.
Her şey onun yüzünden, her şey.
Belki de bizim yüzümüzden.
Ne?
Gitmek mi istiyorsun? Kalmak mı istiyorsun? Ama her ne yapıyorsan kendin için yap.
Neden kimse benim kararlarıma saygı duymuyor? Neden insanlar sürekli benim hayatıma karışıyor anne?
Kumandanım, ben Menekşe'yi seviyorum. O da beni seviyor. Biz evlenmek istiyoruz.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya? Nasıl?
Ben boşanmak istiyorum.
Evlerinin yanmasına bizim kundaklattığımız bina neden olmuş.
İntikam peşindeler yani.
Kahraman Babam yeni bölümüyle Pazartesi Show T V'de.